Sihirli halkayla çalışmaya başlayacağız. Sihirli halka içerisine altı adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kısa ipliği çekip sıkıştırıyoruz. Spiral öreceğiz. İşaret kullanalım. İşareti sıra başına yerleştirelim. İkinci sırada her dikişin içerisine çift öreceğiz. Yani altı adet çift örüyoruz. Sıra sonuna kadar tekrarlıyorsunuz. Her dikişin içine iki adet sık iğne örüyoruz. Şimdi beşinci çifti öreceğim. Altıncı çift ve sırayı tamamlıyorum. Her dikişin içine çift ördük. Şimdi yeni sıraya başlayacağım. Bir tane tek örüyoruz. Bir tane çift öreceğiz. Bir tane tek, bir tane çift. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift örüyorum. Sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Sırada da toplam on sekiz adet sık iğne olacak. Şimdi bundan sonra dört sıra öreceğiz. dört sıra, her sırada on sekiz adet sık iğne olacak şekilde örelim. dört sıra sonra buluşalım. Evet, dört sıra örgüyü tamamladım. Şimdi yeni sıraya başlayacağım. İşareti sıra başına yerleştirelim. Şimdi bir tane tek öreceğim, bir tane azaltacağım. Bir tek, bir azalt. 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 Sıranın sonuna geliyorum. Sırada da toplam on iki adet sık iğne örmüş olmalısın. Şimdi son sırayı öreceğiz. Ee, içini elyafla dolduruyoruz. Evet, elyafla doldurdum. Şimdi